Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci ayın on biri ve ben böyle yavaş yavaş e, hazırlıklara başladım. Yakın bir zamanda e, eşimle birlikte Türkiye'ye gideceğiz. Ailesini de ziyaret edeceğiz. Hani onlara da böyle hediye etmek istediğim çiçeklerim de var. E, mesela bu yıldız çiçeğini eşimin ablası çok e, istemişti. Ben de tabii kırmadım. Tabii ki de dedim. Hani mantık olarak e, biraz daha böyle küçük saksı falan götürmeye çalışacağım. Ama ölürler mi, kalırlar mı, işte iyi olur mu bilemiyorum. İlk defa hani bu tür çiçekler götüreceğim çünkü. Ee, hani o yüzden e, biraz daha öncesinden bir hani başlamak istedim. Eğer ölürlerse başka çiçekler alıp götürürüm diye hani bu şekilde ilerleyeceğim. Biraz toprağıyla oynadıktan sonra e, böyle küçük bir saksıya ekmeye karar verdim. İşte altına biraz toprak, toprak ilave ettim. Ardından da yıldız çiçeğini e, o saksıya ektim. Geçelim bu beyaz saksıya. Bu beyaz e, saksıya da e, eşimin annesine böyle yani bir sürü böyle işte değişik değişik renklerde oluşan sardunyalar hediye etmek istedim. İşte mesela burada köklendirdiğim e, bir sardunyam var. Rengini çok merak ediyordum. O da kırmızı çıktı. E, işte böyle hani renkli renkli çeşit çeşit aslında e, o saksıya ekeceğim. Bunların da bayağı hani köklerinden oynayacağım. Ee, herhalde sardunyalar dayanır ama yıldız, yıldız çiçeğinden gerçekten emin olamamıştım. Ee, gördüğünüz gibi tomurcuktaydı ama kestim. Çünkü yani şu an açmanın hiçbir anlamı yok. Ee, annesi tadını çıkarsın artık oradayken e, tekrar açar diye düşünüyorum. Dediğim gibi böyle farklı farklı e, renklerde oluşan sardunyaları hediye etmek istiyorum. İşte kırmızı koydum. E, burada iki tane kök, turuncu kök sardunyalarım var. E, bir tanesini ablasına, diğerini de annesine hediye etmeye karar verdim. Bu güzel çiçeklerin de artık e, sonuna gelmiş olduk. <laughs> Maalesef kesiyorum. E, olsun, hiç önemli değil. E, dediğim gibi şu an enerjisini kendisine versin, sağ salim Türkiye'ye varsın. E, hediye ettiğim kişiler de tadını bol bol çıkartsın.
O bir tane kökü de artık ayırıyorum. Onu da başka bir e, saksıya ekeceğim. E, şimdi bu turuncuya devam ediyorum. İşte onun da toprağını e, biraz döktükten sonra bir pembe sardunya yakışır dedim. E, bir tane de böyle işte pembe tür e, sardunya e, o büyük beyaz saksıya e, ekleyeceğim. Hatırladığım kadarıyla e, söyleyeyim. E, açık turuncu olacak bu saksının içinde. E, o canlı turuncu az önce hani görmüştük, çiçekleri kesmiştim ya, ondan olacak. E, işte pembeler olacak farklı farklı. Bir de iki tane kök kırmızı sardunyam olacak. İşte hepsini o saksıya e, ektim. Umarım dediğim gibi hiçbir şey olmaz. Bir de böyle kendim köklendirdiğim sardunyalarım var. İşte renklerini de yazmışsın. Bunlar da farklı bir e, saksıya alıp eşimin ablasına hediye etmeye karar verdim. Ona da böyle işte değişik değişik renkler vereceğim. İşte turuncular, pembeler, kırmızılar. Dolabımdan şöyle iki tane yeşil saksı buldum. Hiç kullanılmamış. Hani güle güle kullansın. E, ona nasipmiş ve kısmetmiş. E, ona işte bu e, sardunyaları ekiyorum.
Sonuç bu şekilde. Bu büyük saksı eşimin annesine hediye. O aslında gülleri çok seviyor. Ama onu ben bakamıyorum. Bahçe full böyle gül dolu. Eşimin ablası da yani yıldız çiçeği hastasıdır. Ona da onu hediye ediyorum. Tabii sardunyasız da olmaz. O da sardunyaları çok seviyor. Bu iki yeşil saksı da sardunya olarak onun olacak. Şimdi şöyle hafif bir nemlendiriyorum. Çok da sulamak istemiyorum. Hani toprak biraz nemliydi zaten kendiliğinden. Direkt de böyle hani kendini bırakmasın. Tabii can suyu da lazım sardunyalarda ve yıldız çiçeğinde. Ee, dediğim gibi biraz erkenden ektim. Çünkü durumlarına bir bakmak istiyorum. Ölürlerse de artık farklı bir şey düşünürüm. Ama şimdilik ölsünler, yolda ölmesinler. Hani aslında niyetim bu şekilde. Hani sağ salim varsınlar. Ee, gözüm gibi bakacağım bakalım bir hafta boyunca. Ee, durumlarını size göstereceğim. Çiçek rafımda şöyle bir raf ayarladım. Burası ne çok gölge ne çok böyle güneş alan bir yer. Hani bence burada mutlu olurlar diye tahmin ettim. Böyle hemen strese girmesinler. Hani niyetim aslında bu şekilde. Ee, bakalım bir hafta sonra ne durumda olacaklar. Bu videoyu da aslında sizin için de çekiyorum. Hani hediye etmek istediğiniz çiçekler, bitkiler olursa hani ben nasıl yaptım onu göstermeye çalışıyorum. Bu iki hafta sonrası, ben bir hafta dedim az önce ama iki hafta sonra çekiyorum. İzin gerçekten yaklaştı artık ve artık şöyle bir durumlarını sizlerle paylaşmak istedim. Ee, öncelikle yıldız çiçeğinden başlayayım. Bu üç gün sonra kendini aslında belli etti. Hiç de umudum yoktu. Gerçekten de öyle oldu. Biraz budamalar falan da yapmıştım. Hani belki bir toparlanır diye ama olmadı maalesef. Ee, yani hiç bunun bir umudu yok. Yani gerçekten yok. Bu direkt çöp. Maalesef çöp. Çok üzüldüm gerçekten ama yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Ee, bunu direkt çöpe atıyorum ve e, neyse ki yedeklediğim bir yıldız çiçeği var. Onu da artık ona hediye ederim.
Ee, buradaki sardunyasına bakalım şimdi. Burada ufak bir çürüme olmuş. Olabilir. Hiç önemli değil. Diğer iki dal e, neyse ki sağlam. E, diğeri zaten farklı bir kök. Yani onda bir sıkıntı yok. Şuraya yerine alıyorum ki e, enfeksiyon başka bir yere böyle dağılmasın. E, yani gayet güzel duruyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ve ikinci saksıda da hiçbir sıkıntı yok. Gayet sağlıklı. Ee, yani gerçekten hiçbir sıkıntı göremedim. Orada böyle bir kuruyan bir tomurcuk olmuş sadece. Onu aldım. Ee, çok sağlıklı, çok mutlu görünüyor. Herhalde bir sıkıntı yaşamadan Türkiye'ye e, sağ salim varır diye düşünüyorum ben. Bakalım. <laughs> Geçelim bu büyük beyaz saksıya. Burada böyle bir, bir iki tane diyeyim <laughs> sarı yapraklar var. Tam dedim ki aa çok iyi görünüyor falan filan. Arkada böyle sarı yapraklar gördüm. Onları da bir güzel aldım. Yani sıkıntı yok. İster istemez biraz da olsa kökleriyle oynamış oldum. Çünkü dediğim gibi hani izine gideceğiz, arabayla gideceğiz. Ne kadar az yük, az yani saksı o kadar bizim için iyi. O yüzden de hani bu şekilde hepsini ektim. O sarı yapraklar da gayet normal. Hani genelde görünen şeyler. Bu yıldız çiçeği ben iki taneydi. Birini maalesef kaybettim. E, o yüzden benimkini hediye etmeye karar verdim. Hiç önemli değil. Ben yine alırım. Hiç problem değil. E, bunu ama hiç ellemeyeceğim. Bu şekilde e, götüreceğim. Ne toprağını elleyeceğim, ne saksısını elleyeceğim. Umarım bu sefer e, sağ salim varır. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve keyifli izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım size de biraz fikir olmuş olur. Hani bizim yolculuğumuz hemen hemen böyle bir üç gün sürecek arabayla. Bakalım nasıl dayanacaklar. Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.